Hadi çocuklar, hadi çocukları çağırın, hadi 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 yatacağız, bakın çok geç oldu. Tamam tatlım, ben hemen çocukları çağırırım. Herkes kendi çocuğunu alsın, bana ne onların çocuklarını. Öf. Ay tatlım, sen burada mıydın? Hadi annenin yanına, hadi uyuyacağız. Çocuklar hadi gelin. Siz ne yapıyorsunuz orada? Herkes çocuğunu alsın, Allah Allah, ben alacak değilim. Of, tamam hadi o zaman. Canım senin çocuğun burada. Of, ben anneme gideyim be, siz uğraşmayın, Allah Allah. Ne? Selam tatlım. Tamam anne. Hadi gelin yatacağız şimdi, yatma zamanı. Tamam o zaman hadi yatak. Petler kendi yerinde yatacak hayvanlarımız yani. Boncuk nerede? İlk önce boncuğu bulalım. Boncuk, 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 boncuk. Ha, boncuk burada. Burada mama var. Prenses de burada. Tamam o zaman. Onlar bizim yataklarımızda şöyle yatabiliyorlar ama onlar ya yatmasına o zaman şeyler şey oluyor. O zaman biz onların yataklarının yanında yatar. Hadi bakalım çocuklar, siz yataklarınızı yatın. Yatabiliyor mu? Hayır. <sighs> Hadi gel canım, biz de yatalım. Tamam canım. Kudüs çok tatlı. Aynen. Aa, bir şey diyeceğim, bir dakika. Ha, bunu şey oldu. Düşmüştüm ama. Geldim tatlım. Ha, hadi biz de yatalım o zaman. Neyse hadi çocuklar bu yatağa yatıyor. Tamam o zaman. Yatıyor. Ama bir tanesi de ailesi yan yatmak zorunda. O zaman ikimiz de burada yatacağız. Biz ikimiz burada yatmış oluruz çünkü tatlım. Aa, dur bir dakika, ben pijamamın şeyini giyeyim. Hadi yani tatlım yatalım. Tamam anne, geldim. Yatamadım ya bir anda. Hadi gel. Bu hangisiydi? Bu boncuk muydu? Bu mama. Bu da prenses. Bu da bizim yatakta yatabilir. Tabii gelebilirse. Ah, geldi, o da yatsın orada.
Sabah olduktan sonra. Ay. Allah. Kardeşim gel, uyandık. Anamızı uyandıralım. Ana, baba. Ay, çocuklar ne oluyor? Ay, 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 ay. Bey sessiz ol. Neyse çocuklar, siz oynayın bir şeyler. Ben de sofrayı hazırlayayım. Tamam anne. Tamam. Dur gel kardeşim. Slime'lardan alalım. Tamam valla. Ben kendi oyuncağımı alacağım. Sessiz olacağım ben. Tamam, ben de sessiz olacağım. Ve bunlardan alacağım. <laughs> Biz kaç çocuğuz bekledik? Biz 5'tik herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Yok 5'mişiz. 5'mişiz işte. 1 yani 2, 4 yani 4 tane var. Bir tane mi oynamayacak. Ya bana niye ama sen onu aldın. Ben de o zaman bunu aldım ama bu kurbağa, ben kurbağaları sevmem. Hı? Benim tam şöyle krallara yakışır bir şey. Ben tek de oturacağım çünkü ben kralım. Krallar donutun üstünde oturmaz bir kere. Oturur. Hiçbir kere oturur. Oturmaz. Oturur. Çocuklar burada kavga yaparken annesi de zorla zorla yemek yapar. Canım tamam. Ben de oturayım şurada. Pardon, biz buraya masa... Arkadaşlar biz buraya masa koymayı ama sandalye koymayı unutmuşuz, hemen koyalım. Ben hemen yemeği yapayım. Akşam yemeğinde de ve şey yemeğinde de bu var. Biz kaç kişiyiz lan? Sayamadım. Yemeğim de var. Biz kaç kişiyiz lan? Dur bir saymadım. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lan biz toplam 10 kişiymişiz ya la. <laughs> Gerçekten 10 kişi yapıyormuş toplamımız. Yani tabaklarımız da bitecek, yemeklerimiz de. Akşama yemek kalmadı. Neyse. Bakalım. Aa, daha varmış. Bir tane var. Biz 10 kişi değil miydik ya? Neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya 2 kişi oturabiliyor. Biz ikimiz burada oturalım. Ben hemen sofrayı dizeyim. Bir burası. Sofrayı dizmek o kadar uğraştırıcı bir şey ki arkadaşlar. Yani. Sen burada durursun. Yok, sen burada dur. Burada da birisi duracak. Şu önde durmayı hiç sevmiyorum ya. Of, arkada durmak daha güzel, hem gözükürüz. Ama önde durunca yemekler kapanıyor. Biz nasıl yiyeceğiz o zaman yani?
Ah. Onun bu. Ya. Baksana şuna. Yemeklerimiz yetmedi. <laughs> Yemeklerimize ne oldu bizim ya? Ay alamıyorum. Al, al gözün doysun. Al, al, al gözün doysun. Aman bana ne ya, aynı sabah yersin. Çok yoruldum zaten. Bir de onun acısını çekemem ben. Al içecekleri bari sen koy ya. Üf, iyi tamam. Toca Boca'daki bir şeyler, Toca Boca'daki şeyleri koymak çok zor. Sadece çocuklara koyalım bence. Bence de. Yoksa bizden uğraşmamış oluruz. Benim kaç tane çocuk var? 5 tane demiştik. Ama çocuklar nerede oturduğuna karar vermedik daha. Ben ne yapayım, çok susamıştım. Ağzımı da kana kana içeyim. Böyle demişler. Bir burada. 2 şurada. 4 burada. 5 de burada. 1, 2, 3, 4, 5 de burada. Tap tip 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 tip. Hadi. Çocuklar hadi, herkes sofra, herkes sofra. Tamam geliyoruz. Lay lay. Herkes kalksın. Ha, hadi kalkın. Çocuklar siz de gelin. Tamam. Geliyoruz. Geliyoruz. Hadi gençler hadi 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 hadi. Hadi. Oy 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 oy. Ah. 2 erkek 3 kız.
<laughs> Ben süt istiyorum. Ben de süt istiyorum. Ben de hemen. Ben de hemen şuraya. Ben de buraya. Hadi bakalım herkes sofraya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım yiyelim. Burada birisi oturuyor. Burada birisi, burada birisi. Hadi bakalım. Herkes yemeğini yedikten sonra. Hadi yiyelim. Al çocuğum. <laughs> Günler böyle geçiyor işte, gider böyle. Ay gerçekten harika. <coughs> Bana kalmadı. Al ben de ağzımdan çıkartayım sana vereyim. Ya of kanka çok iğrençsin. Ya ne yapayım? Ha, çocuğun da yanına oturmuş. Ay evet. Ay saçları bana benzemiş maşallah. Kanka seninki turuncu, onunki sarı. Ama benimki de mor yani. Doğuştan bir de. <laughs> Ben neredeyse %0'ındaki birde. Yani ben noob'ların prosuyum. Evet aynen. Aynen çok beklersiniz. Nam nam nam. Oğlum ben sana yedireyim şöyle. Oh benim oğlum büyümüş. Kral olmuş. Ondan sonra böyle büyük tabaklarında yermiş benim oğlum. Oy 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 senin. Ben senin o şeyin o şimdi o tontiş yanaklarını öyle bir sıkacağım ki patlayacak yakında. Ya ama anne ya. Tatlım mecaz anlamında söylüyorum. Sen de öyle her şeyi ağlama. O zaman biz buraları sonra toplarız. Herkes bıraksın yemeğini. Ben toplarım. Hadi millet hadi dans edek. Dans edelim dediğinde de yani mecaz anlamı. Aman işte. Benim anam nerede? Anne beni bırakıp gitme. Bir tek sizi yakıştırıyorum ha. Diğer hiçbiri çocuğuna benzemiyor. Mesela benim çocuklarım bana benzemiyor. Bak bence ben senin saçını kendi saçımın rengine yapacağım. Anne ama öyle olmaz ki. Olur olur tatlım, olur olur. Sen çok bilirsin onu bir olur olur. Ya hadi. Siz de gidin. Kim herkes çocuğunu alsın. Yani benim çocuğum bu. Hadi o zaman biz gidelim. Benim kurdelem yok zannettim. Çocuklar siz oynayın. Çocuklar siz oynayın, biz de büyükler arasında biraz muhabbet edelim. Çay falan içelim. Aynen çocuklar hadi. Ben sizin koltuğunuzda oturuyorum ama bakalım rahat mı? Çocukların koltuğunu test ediyoruz. Check. Ay şu televizyonun da biraz sesini kısarım.
Tamamdır. Çocuklar siz oynayın. Evet hadi çocuklar siz oynayın. Hı. Biz de oturalım hemen. Mesela şurada. Ay biriniz şuraya otursun. Bak burada bir sürü şeyler var. Hayır ya ben buraya oturayım ama. Ya of, kaptım yerimi. Ha kaptım evet. Hadi o zaman biz de oyun oynayalım. Herkes kendi kafasına göre bir şeyler oynasın. Sonra annem onu kanalına çıkar YouTube'a atar. Evet harika bir şey harika harika. Ay boncuğun yemeği kalmış burada. İnanacağım. Aa ya öğretmen ödev vermişti. Neydi? Matematik çetel tablosu yapacakmışız. Renklerle ilgili. İnsanlara sormam lazım. Kaan. Efendim. Sen hangi rengi daha çok seviyorsun? Buradaki renklerden. Bakayım. Ne yazıyor burada? Kırmızı. Bu da mavi. Maviyi çok seviyorum. Tamam o zaman. Çetel tablosu nasıl çizgi çiziyorum? <laughs> Rüya senin en sevdiğin renk ne? Benim en sevdiğim renk pembe. Tamam pembeyi yazmışım. Benim en sevdiğim renk mor. Söylememe gerek kalmadı zaten. Tamam. Ece'ninki de mor. Ha? Kardeşim Leo seninki hangisi kardeşim Leo? Ben beyazı çok seviyorum. Tamam o zaman beyaz. Ben de kendimkini yaparım. Şimdi ona göre bir yüz bulacağım. En sevdiğim renkler. Yani gördüğünüz gibi benim de en sevdiğim renk mavi. Tamam. Şimdi bunlarla sorular oluşturacağım. Yapacağım ödevimi. Oh güneş ışığım da buradan. Harika. Ben de kitap okuyacağım. Evet ben de kitap okuyacağım. Hem de yatakta kıskanın beni. Kıskanmam ben seni hiç. Ben tüm hayvanları toplayıp onlarla oyun oynayacağım. Hayvan severim ben. Herkes hayvan sever. Tüm çocuklar. Ben de oyuncaklarla oyun oynayayım. Ben bunu çekeceğim. Şimdi bakın böyle. Gel sen de oyunuma katıl. Tamam. Ya da yok vazgeçtim. Ben video oyunu oynayacağım. Şu koltuğa oturayım. Herkes kendi aleminde bir şeyler yapıyor. Oo dövüş bayılıyorum. Şöyle.
Ya ama ya benim oyuncaklarımı dağıtma. Tamam. Aa, bu arada Masal şu senin miydi? Yok o şeyin aman işte Leon'un. <laughs> Benim ya. Bunu alabilir miyim? Al. Sizin yüzünüzden uyudum ya. Neyse. Ben bunu alayım. Oynayayım. Arkadaşlar kocam. Merhaba merhaba merhaba. Aa, merhaba ya bunu bilmek ister misin? Evet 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 bilmiyorum. Oo, bu çıngıraklıya bayılıyorum. Çil çilli çıngırak. En sevdiğimlerden bir tanesi. Kolu böyle çil çilli çıngırak. Bunu böyle çil çil çilliyorsun, böyle sallıyorsun, çil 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 diye ses çıkıyor. O yüzden ben de adını çil çilli çıngırak koydum. Aa, evet çok güzelmiş. Aldım aldım bana. Yağmur ver. Ya tamam al ya. Ah, arkadan sesler geliyor. Ben bunların hepsini video çekeyim. Dur bekle bir dakika bir dakika. Telefonum neredeydi ya? Heh, aldım telefonu. Aha açalım. Ay açtım tamam. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Merhaba Elif abla. Merhaba tatlım. Sizi videoya çekeyim dedim. Kendim de göstereyim şöyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapıyoruz. Çocuklar geldi evimize. Ev çocuklarla doldu. Bu arada burada da yetişkinler var. Çok yüzlerini göstermeyelim. Şöyle. Hı. Ay neden bizi çekiyorsun kanka? YouTube'a mı atacaksın gene? Evet yüzünü göstereyim mi? Sıkıntı olur mu? Yok olmaz. Benim için biraz olur ama çek çek boşver. Tamam bakın bunlar da misafirlerimiz. Bunların çocukları bayağı çok. Hele bizim iki tane olduğu için. Sıradan başlayalım kim neler neler yapıyor diye. Senin adın neydi tatlım? Ece benim adım abla. Ece. Elif abla. Tamam o zaman. Ececik burada hayvanlardan bir oyun kurmuş. Ne oynuyorsun tatlım? Ben hayvansever olduğum için arkadaşlar bu arada like atın. Hayvansever olduğum için ben bu hayvanlardan oyun kurdum. Tamam. Ay senin adın ne? Sürekli unutuyorum ya. Öf, boş ver abla adımı sen. Ben böyle oyun oynuyordum böyle. Tamam tamam. Leo sen ne yapıyorsun tatlım? Anne ben de burada. Anne ben de burada bir şey oynuyorum. Ay bu da sen boş ver. Ben burada böyle masal falan okuyordum böyle. İşte öyle. Tamam Kaan sen ne yapıyorsun?
Elif abla, Elif teyze, ben burada sizin oyun, video oyununuz, oyun konsolum artık nedir? Ben onunla böyle karate açtım. Karate yapıyorum böyle vu vu vu, herkes dövüyorum önüme gelen herkes. Çok dövme de sevdiğin insanları da döversin sonra. Tamam tamam, ben öyle bir şey yapmam zaten. Masal sen ne yapıyorsun tatlım? Anne ben de ödevime çalışıyorum. Herkes burada oyun oynuyor, ben ödev çalışıyorum. Aferin benim kızım, ben de sana yardım ederim. Tamam, videoyu şimdi kapatalım. Sonra ama bu arada kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Ha, ne oldu tatlım? Nedir? Ne yapamadın? Anne ya, sen renkler kırmızı tatlım, ne oldu ki? Ödevde çetel tablosu istiyorlar da renklerle ilgili. Tamam tatlım, o zaman ben sana yardım ederim. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız like atın, abone olun veya yorumlarda yazın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Öptüm.